Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte nasıl YouTube'da kanalınızın şu taraflarına varan, yani nasıl link koyulduğunu göstereceğim. Bakın mesela burada bir link var. Öncelikle hangi videoyu çekecek, ne yapacak, yani videonuzu seçmeniz lazım mesela. Kar yağıyor oley. Kar yağıyor oley'de böyle 3 tane işaret var. Böyle işaret de diye 3 tane böyle çizgi var. O çizginin yanında direkt bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan bağlantıyı kopyalaya tıklıyoruz. Sonra şu an bunu kopyaladı. Sonra biz bunu nereye koymak istiyoruz? Yeni seri Minecraft. Ona koymak istiyor diye. Yeni seri Minecraft'a koyuyor. Buraya tıklıyoruz. Düzenle. Açıklamaya tutur basıyoruz. Yapıştıra tıklıyoruz. Şu an bunu yapıştırdı. Arkasına şey de yazabilirsiniz. Yani etkinlikleri de yazabilirsiniz. Yani bunu dur. Bunu izle. İzle. Yazdık. Kaydet. Şu an video güncelleniyor. Yani daha güncellemedi. Yani beklememiz lazım biraz. Birkaç saniye bekleyeceksiniz. Yani çok bekletmiyor. Çok az. Biz neye koymuştuk lan? Kar yağıyor oley. Biz nasıl yapalım ama? Kar yağıyor oley. Şu an benim kafam karıştı. Bakın şu an linki koyduk. Ben arkasına bir şeyler daha yazdığım için böyle gözüktü. Bundan 4, 5, 6 tane varak da koyabilirsiniz yani. Kolay aslında. Aynı şeyde de oluyor. Mesela şey yapmak istiyor. Instagram'da da var. Yani Google'da bir şey koymak istiyor. <coughs> O zaman yani Google'a tıklıyoruz. Orada bir şey koyuyoruz. İşte benim Google'da hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey kopyalayamıyor yani. Kopyalayamıyor. Şimdi Google'da hiçbir şeye bakmadım yani. İnşallah anlamışsınızdır. Video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.